Gecenin maçında F C Netcom ve de İyon Gücü karşılaştı. İlk yarı ile ikinci yarı çok farklı. bir bir biten ilk yarının ardından Netcom'un güzel oyunu ve maçın sonucu beş iki. Barış karşımıza. Barış, Ahmet'in talihsiz sakatlığından sonra oyuna girdin. Neler söyleyeceksin maçla ilgili, oyunla ilgili, skorla ilgili?
Ahmet arkadaşıma geçmiş olsun diyorum. İnşallah umarım bir şey yoktur. Maç içinde iyi maç oldu. Tatlı sert bir maç oldu. Yani centilmence mücadele oldu. Rakip takıma teşekkür ediyoruz. Biz yolumuza devam ediyoruz. Böyle oynarsak zaten finale, finale kadar gideriz diye düşünüyorum.
Evet, altı puanlık bir maçtı sizin için. Çünkü puan farkı da kapanmış oldu böylelikle. Artık playoff'larda da zirve yer alacaktır sanırım sizde.
İnşallah hedefimiz o. Bu sene daha iddialıyız. İyi hazırlanıyoruz. Maçlara daha, daha ciddi konsantreyle çıkıyoruz. Yani rakip zayıf, kuvvetli ayırt etmiyoruz. Hepimiz mücadelemizi sahada veriyoruz. Bunun da semeresini zaten galibiyetlerle alıyoruz. Tüm rakip ailesine başarılar. Bütün takımlara da başarılar.
Peki, teşekkür ediyoruz Barış. Çok sağ ol.